Merhaba, Türkiye'nin en hızlı, ucuz, güvenilir ve hızlı kurye hizmetleri, eve paket teslimi servisi bulma portalına ve web uygulamasına hoş geldiniz. Bir yerden bir yere taşınacak, küçük ebatlarda bir paketiniz ya da yükünüz mü var? Yaptığınız alışverişinizin evinize teslim edilmesini mi istiyorsunuz? Bakkaldan, pastaneden, restauranttan vesaire verdiğiniz siparişin evinize en hızlı ve ucuz bir şekilde teslim edilmesini mi istiyorsunuz? Sevgilinize, arkadaşınıza acil bir şekilde çiçek, özel hediye vesaire mi göndermek istiyorsunuz? O zaman en doğru adrese hoş geldiniz. Motorlu ve araçlı kurye ekibimiz ile özellikle büyük şehirlerimiz olmak üzere Türkiye'nin tüm illeri ve ilçelerinde gece ve gündüz 24 saat paket, kargo taşıma ve eve teslimat hizmetleri sunuyoruz.
Peki nasıl kurye çağırabilirsiniz? Online web sitemiz veya internet uygulaması üzerinden bize taşınacak paket, kargo hakkında detaylı bilgileri gönderiyorsunuz.
Bilgiler içerisinde, paketin veya kargonun nereden alınıp nereye ve ne zaman teslim edileceği, paketin ebatları ve boyutları, ağırlığı ve paketin kargonun içeriği hakkında detaylı bilgiyi iletmeniz yeterli olacaktır.
Kurye paket, kargo taşıma ve eve teslimat ücretleri ne kadar? Büyük şehirlerde 1 TL'den başlayan, küçük illerde 1 TL 50 kuruştan başlayan fiyatlarımız ile evinize, iş yerinize istediğiniz yerden bir paketi veya kargoyu aynı gün içerisinde getirtebilirsiniz.
Motor kurye hizmetleri verdiğimiz büyük illeri şöyle sıralayabiliriz. Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van.
Siz de hemen size en yakın kuryeyi bulmak ve online hizmet almak için, video açıklamasındaki verilen web sitesini ziyaret edebilirsiniz.